Unity Tekstil, Nesrin İşi ile Perspektif programını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Yüksek Elektrik Elektronik Mühendisi Soner Tüten. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk efendim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle beni buraya çağırdığınız, ağırladığınız için.
Rica ederiz.
Eğitimimden başlamak istiyorum kendimi tanıtmaya. Karadeniz Teknik Üniversitesi mezunuyum. Lisansta elektrik elektronik mühendisi ve Akdeniz Üniversitesi'nde uzaktan algılama üzerine yüksek lisans yaptım. Tezimi çok değerli hocam Doçent Doktor Fırat Yücel'le birlikte gemilerin e, güvenli seyrini takibini gerçekleştiren bir sistem üzerine yaparak marin camiaya bir e, literatüre yeni bir sistem kazandırmanın sevincini yaşamaktayız. Mezuniyetten e, lisans kısmını bitirdikten sonra birçok farklı sektörde e, işe başladık. E, otomasyon sistemleri özellikle endüstriyel alanlarda, sonrasında yangın algılama sistemleri, asansör sistemleri derken e, Güriş Holding bünyesinde orta düzey yönetici olarak e, Mirage Park Resort Otel'in Göynük'te bulunan bir inşaatın e, yenilenmesi ve yeni e, bazı inşaat işlerinin yapılması üzerine e, çalıştım. E, sonrasında oradaki proje bittikten sonra e, değerli Yönetim Kurulu Başkanımız Fikret Demirtürk bana tesisin işletilmesinde görev alacak yönetici kadroda çalışmam yönünde tavsiyede bulundu. Henüz yirmili yaşlarda olduğum için çok genç olduğumu düşünüp çok daha öğrenecek bir yolumun olduğunu düşünerek kendilerinden görevden affımı rica ettim. Ve e, o sırada eğitim hayatıma birazcık odaklandım, yüksek lisansa. Sonrasında marin sektörde bir iş ilanı gördüm. Avayatçılıkta ilk işe başladım. Çünkü e, ben ne bilmediğimi bilmiyordum. Bildiklerimizi biliyoruz ama ne bilmediğim noktasında kendimi geliştirmek üzere bir arayış içerisindeydim. Oradaki ilan çok öyle diyordu ki gemi elektrik elektron yat yapacak elektrik elektronik mühendisi şeklinde bir arayış vardı. Çok ilgimi çekti. Dedim yani ben hayatımda yat görmedim. Bunu yapan birisi olabilmek çok iyi bir şeydir herhalde dedim. Öyle avayatçılığa başladık. Sağ olsun e, gene C E O'muz ve Genel Yönetim Kurulu Başkanımız Atilla Küçükdiker e, bana çok önemli bir sorumluluk verdi. Bana güvendi. otuz altı metre e, nokta notasyonlu e, beş yüz gross'tan altı bir teknenin bütün elektrik işlerinin sorumluluğunu e, verdi. E, şükürler olsun ki altından kalkabildik. Sonrasında da aleyatçılığa transfer oldum. Aleyatçılıkta halihazırda projelerin bir tanesinde bütün elektrik, elektronik işlerinin yürütüldüğü Yani işimizin tam bir ismi yok esasen ama proje elektrik yürütücüsü gibi diyeyim. Halihazırda alyatçılıkta devam etmekteyiz efendim.
Harika bir eğitim ve mesleki kariyer. Çok tebrikler.
Çok teşekkür ederim efendim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun.
Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan, projelerinizden biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Efendim, yat yapıyoruz biz serbest bölgede, Antalya'da ve bu işi e, Türkiye'de ve dünyada en iyi yapan firmalardan birisi e, olmaya çalışıyoruz. iki bin yirmi bir yılında e, projelerimizden bir tanesi Bot International'da jüri özel ödülü alarak e, takdir gördü. Biz sanatla teknolojinin kişilerin arzularına göre harmanlandığı bir ürün ortaya koyuyoruz. Tamamen bir müşteri isteğine göre tasarlanan bir cihaz olduğu için e, yani yat yapıyoruz cümlesi esasen tam bir olayı kapatmıyor. Çünkü bu e, yatın tam bir tanımı yok. Müşterinin isteğine göre biz onları gerçekleştirmeye çalışan mühendisleriz. Çok kalabalık bir ekibiz. Birler, onlar, yüzlerden çok çok daha fazlayız. Ve bunu ülkece şu an Türkiye bu alanda e, genç arkadaşlarımız belki bilmiyorlardır. Çok iyi bir yerde. Pazar payında dünyada üçüncü sırada neredeyse e, yat üretimi yapan e, bir firmayız.
Ne güzel.
Şahsi olarak ben e, işin elektrik kısmının yanı sıra e, kara sektörü temelli de olduğum için bazı mimar arkadaşlarıma danışmanlık veriyorum. Tedarikçi ve çözüm ortaklarındaki network'ümüz çok geniş olduğu için ihtiyaçları doğrultusunda herhangi bir sistem ya da herhangi tasarlanacak bir yapı için biz köprü görevi görüp danışmanlıklar da veriyorum.
Harika.
Bu şekilde hayata devam ediyoruz.
Peki genel olarak yat fiyatlarının yüksek olmasının sebebi nedir?
Efendim, şöyle bir soru sormak isterim. Van Gogh'un Yıldızlı Bir Gece tablosu. Baktığınız zaman maddi olarak içerisinde kağıttan, boyadan, fırçadan ve bir emekten oluşan bir yapıda ama dünyanın en pahalı e, resimleri, tabloları arasında gösteriliyor. Peki bunu pahalı kılan nedir? Kullanılan malzemesi mi yoksa arkasındaki sanatsal duruş mu? Kesinlikle sanatsal duruş.
Hı hı.
Bir nesneye ya da herhangi bir canlıya materyal şekilde baktığınız zaman onun bir bedelini çıkarabilirsiniz.
Hı hı.
Ama bunun içerisine bir kültürel miras, bir sanat eklediğiniz zaman bunun değeri tamamen değişiyor ve paha biçilemez kısmı oluyor.
Hı hı.
Böyle Göbekli Tepe'de çıkan herhangi bir taşın mesela bir fiyatına baktığınız zaman paha biçemezsiniz. Şimdi yatlara da böyle bakmanız lazım. Yatlar bir tasarımcısının olduğu, sanatsal bir bakışın içerisine katıldığı, zarafet, sanatın ve teknolojinin harmoni olarak ortaya koyulduğu bir ürün.
Hı hı.
İşin e, paha kısmı buradan gelmekte. E, Peki maddesel olarak baktığımız zaman Wired Magazine'de yapılan bir çalışmaya göre insan bedeninin uzuvsal bütün toplamları için bir insana biçilen değer yaklaşık kırk beş milyon dolar. Bir insandan bahsediyoruz. Denizin ortasında sadece gemi ve denizle baş başa olan insanları belki de aylarca hayatta tutacak olan bir geminin ederinin, oradaki o sistemlerin, çünkü ihtiyaçlara göre ederi haliyle çok daha fazla oluyor. Önemli olan insandır. İnsan esaslıdır. Biz işlerimizi yaparken sadece merkezimize insanı koyuyoruz. Bu sebeple de yatlar esasen ucuzdur. Pahalılık algısı sadece e, hani ne işe yaradığını çok anlamadığımızdan dolayı söylüyoruz.
Göreceli biraz. Doğru, doğru. Peki yat yapmanın zorlukları nelerdir?
Efendim, yat yapmak tam olarak gezen bir şehir yapmaya benzer.
Tabii bir yaşam alanı bu. Suyun üstünde.
Kesinlikle efendim. Haberleşme sistemleri, altyapı arıtma sistemleri, efendime söyleyeyim eğlence sistemleri ve e, hayalini kurduğunuz her ne varsa onu koyabildiğiniz bir alan düşünün.
Hı hı. Tabii ses düzeni lazım, klima lazım, değil mi? O her şey.
Çok doğru efendim.
Yani bir yaşam alanı bu, değil mi?
Kesinlikle İçmiş olduğunuz suyu beklettiğiniz yerde belli bir zaman sonra sterilize edilmesi lazım.
Her şey konforlu olacak. Hı hı. Hı hı.
Ee, hava koşullarının normal, çünkü deniz koşulları yüzde doksan dokuzlara varan bir nem oranı olduğu için içerilerdeki hava kalitesinin çok daha böyle e, rahat nefes alabileceğiniz bir yerde tutulması lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani aldığınız nefesten içtiğiniz suya kadar, yattığınız yere kadar olan bütün koşulları normal.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü insan denizde yaşamaya hani alışkın bir yapıda değildir. Onu kara şartlarına uygun yapmanız gerektiği için onlarca yüzlerce insanla kesinlikle bu harmoninin bir araya çok güzel bir ses çıkarabildiği bir orkestrayı getirebilmek biraz zor oluyor efendim.
Uyumlanacak. Hı hı. Kesinlikle. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Esasen öyle çok özelliği olduğumu düşünmüyorum. Hani e, öğret, e, mühendislik öğrenilebilen bir şeydir.
Estağfurullah.
E, alfabesi vardır. E, öğretirsiniz, insanlar öğrenir. Ama e, ben farkımın hiçbir etik ve standarttan taviz vermeden sonuca her ne şekilde olursa olsun gidebilmek benim bence en güçlü tarafım. Çünkü ben e, hani durdurulamaz diyebilirler beni. Bir yapılacak bir şey varsa bahane ne olursa olsun, problemler ne kadar gerçekçi olursa olsun problemdir. Çözmek gerekir ve çözeriz efendim.
Ne güzel. Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Firmamızın vizyonu dünyanın en iyi yatlarını yapmak. Gün gelecek Alya Yatçılık ismi e, dünyadaki görünen herhangi bir yerde kalite algısıyla beraber anılacak.
Benim kişisel vizyonumsa her canlının adil bir yaşam sürmesi, zorlanmadan, yorulmadan, çok böyle rahat bir şekilde bir hayat sürebildiği dünyayı görebilmek benim kişisel isteklerim arasında.
Ne güzel. Harika. Harika. Kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Yöneticilik, şimdi benim birkaç tane şapkam vardır iş bu işi yaparken. İşin e, mühendislik kısmı, tasarım, dizayn, sonrasında çıkan problemlerin giderilmesi, yönetim kısmı, tedarikçi kısmı. Ama bakarsanız bütün bu farklı şapkaları hepsini bir araya toplayan tek bir e, özellik var. O da iletişimdir. İletişiminiz ne kadar e, kuvvetliyse e, o kadar doğru iş yaparsınız. Veya hatta yani doğru iş yapamasanız bile sizi yönlendirebilecek, yardım edebilecek insanlara ulaşabilirsiniz.
Etkin bir iletişim olacak.
Kesinlikle. Çok disiplinli çalışmanın birincil gereksil, e, gereksinimi iyi bir iletişimdir. Affedici olabilmek, toleransları geniş tutabilmek, insanların hata yapabileceğini düşünerek onların hata yaptıklarında onları düzeltmeye çalışmak ve onların da karşı taraftaki insanların da haklarını korumak. Sadece kendi tarafınızı değil, karşı taraftaki bir insanın eksiğini de onun için de öbür taraftan bakabilmek. Bunu yaptığınız zaman bu işi tam olarak yapabilirsiniz. Bakın bu mühendislikten farklı bir şey. Çünkü burada e, yaptığımız bizim e, ortaya bir ürün çıkarmak. Bir birçok omuz var bunun altında ama hiçbirinin de buna ezilmemesi gerekiyor. İyi diyalog, toleransı yüksek tutmak, beklentiyi minimumda tutmak, <laughs> insanların hata yapabileceğini düşünerek ve kendi yirmi dört saatinin haricinde karşıdaki insanın sadece brüt sekiz saat olduğunu bilerek çalışmak.
Çok, çok önemli gerçekten bu özellikler.
Buna sahip olan herkes bu işi yapabilir.
Sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Özellikle genç arkadaşlara ben seslenmek istiyorum. Etraftaki bulut ne kadar karamsarmış gibi gösterilirse gösterilsin. Umut kendileri. Başkalarından yardım gelmeyecek. Başkaları onların yapması gereken bir şeyi yapmayacak. Bütün güç kendilerinde ve kendileri de o güce sahip olan insanlar. Bu yüzden bu arkadaşlarımızın kendi dinamikleri, iç dinamiklerinden yola çıkarak hayata tutunmalarını ve asla vazgeçmemelerini tavsiye ediyorum.
Harika bir mesajdı. Soner Bey, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim Nesrin Hanım.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Unity Tekstil, Nesrin İşi'yle Perspektif programını sundu.